Ersel Hastanesi'ne yeni patron.
Ben hayatımda böyle sevimsiz insan görmedim ya.
E tamam sen de basarsın istifaya ya. Oturursun evinde, evinin kadını olursun.
Oldu canım, başka isteğin var mı?
Mehmetcan'la Ece'ye de bir kardeş.
Ha, bir çocuk daha.
Yok artık LeBron James.
Burası benim hastanem. Benimle çalışmak isteyenler benim kurallarıma uymak zorunda. Buyurun çıkabilirsiniz.
Annemin canını sıkanın canını okurum ben.
Ameliyata gireceğiniz hasta hazır şu an.
Peki hazırlanıp geliyorum.
Şimdi yaktım seni Nedret.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız da hocam.
E, tamam, açın o zaman, Rahmi alacağız.
Açamayız hocam.
Ne demek açamayız hocam? Ne, ne demek istiyorsun sen?
Niye tartışıyorsunuz arkadaşlar? Açın.
Ay erkek bu.
Gerçekten mi?
Burası iki numaralı ameliyathane değil mi?
Hayır efendim, bir.
Gözlerimle görmesin.
İki numaralı ameliyathane karşı tarafta Nedret Hanım. Hastalarınızı bekletmeyin isterseniz.